Ama eriği böyle yapma. Poşeti boşalt bari.
İlk yardım kurtarmaları başladı arkadaşlar. Şu pembe kıyafetliyi kurtarıyoruz. O sırada Işıl Işık'ın yeni çıkan kitabından bahsedeyim arkadaşlar. Kurtarılana kadar. Arkadaşlar yeni çıkan kitap Tünelden Önceki Beyaz Evin ikinci serisi. 4 baskı. 55 mi? Arkadaşlar kurtarma operasyonları devam ediyor. Yürüyemiyor, korkuyor. <laughs> Yürüyemiyor, korkuyor. <laughs> Yürüyemiyor. Korkuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar harika.
Operasyon tamam.